Kendi görüş alanında olmama yeteneğinin kendisinden başka bir kimsede bulunmasını korku verici bulur. Tanrı'ya dehşet salıyor Adem. Çünkü kendisini saklama ve görünmez kılma sadece Tanrı'nın bir özelliği olmalıydı. Tanrı bilgisini kaçırıyor. Tanrı onları bilgilendirmiyor. Onlara vermediği şeyden dolayı cezalandırıyor onları. Gerçekte Adem ya da sonra Kabil masumdur. Yani kardeşini öldüren Kabil masumdur. Tanrı suçludur. Çünkü bulunmama ve görünmeme, kısaca kendini tanıma yeteneğini bir başkasıyla paylaşmak istemedi. Bu bencil ve kibirli Tanrı. Bu da tek Tanrı inançların, tanrıların özelliğidir.